Özel Denizli Cerrahi Hastanesi nöroloji uzmanı uzman doktor Fatma Efendizade pandemi döneminde oldukça artan baş ağrılarıyla ilgili önemli bilgilendirmelerde bulundu.
Baş ağrıları günlük yaşamı çok fazla etkiliyor. Ağrı yaşam kalitesini de düşürebiliyor. Son zamanlarda koronavirüs salgının da etkisiyle baş ağrısı şikayetleri ciddi oranda artış gösterdi. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi nöroloji uzmanı Doktor Fatma Efendizade konuya ilişkin açıklama yaptı.
Baş ağrısı nöroloji polikliniğine en sık başvuru nedenidir. Baş ağrısının birçok nedeni bulunmakla birlikte özellikle acil olabilecek nedenlere değinmek isterim. Eğer bir hastanın hayatında ilk kez bu şiddette olan baş ağrısı tarifleniyorsa ve baş ağrısı ağrı kesici tedaviyle de geçmiyorsa bu bizim için nörolojide kırmızı bayrak dediğimiz acil baş ağrısıdır. Bu baş ağrılarının acil hastaneye başvurulması ve değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun dışında en sık gördüğümüz baş ağrısı nedeni ise migrendir. Özellikle 20 ile 40 yaş arasında gençlerde görülen baş ağrısı çeşididir. Genellikle kadınlarda daha çok görülmekle birlikte erkeklerde de görülür. Bu baş ağrısının özelliği ise zonklayıcı vasıfta olması, tek taraflı olması, genellikle ışık ve ses gibi faktörlerden rahatsız olunması, bulantının eşlik etmesidir.
Uzman Doktor Efendizade, baş ağrısı şikayeti ile ilgili hastanelere başvuran kişilerin baş ağrısı öyküsünü anlatmasının önemini vurguladı.
Baş ağrısında bizim hastayı muayene ettikten, dinledikten ve muayene ettikten sonra bir takım laboratuvar ve radyolojik görüntüleme yöntemleriyle teşhisini netleştiriyoruz. Ama bu konuda bir noktaya da değinmek isterim. Hastaların bize baş ağrısı hikayesini anlatması, öyküsünü anlatması çok önemlidir. Baş ağrısının başlangıcı, süresi, sıklığı, şiddeti, baş ağrısının şekli, bunlar bize da ne kadar net anlatılırsa biz o kadar hasta ile ilgili bilgi elde ederiz ve doğru tanıya yöneliriz. Baş ağrısı özellikle kronik baş ağrılarının altından bazen ciddi hastalıklar da çıkmaktadır. Bunlar beyin damar tıkanıklığı, beyin tümörü gibi hastalıklardır. Bazen beyin enfeksiyonu ciddi baş ağrısı nedenleridir. Sonuç olarak baş ağrısının ihmal edilmemesi gereken bir nörolojik şikayet olduğunu belirtmek isterim ve zamanında teşhis hayat kurtarıcıdır.